Birbirimizi bir de emekçilerin kendi yaşadığı sorunları bizzat onlardan duyarak dinlemek istedim. O maksatla bir on arkadaşımızı sizler de uygun görürseniz yukarıya davet etmek istiyorum. Ama sendika yönetimiyle, sendika başkanıyla, Ankara Genel Merkez'den sendika temsilcileriyle defaatle görüştük. Onlar kendi durumlarını izah ettiler ve bir kez daha söylüyorum, sizlerin haklarını savunma konusunda üstüne düşenlerin en iyi şekilde yaptıklarını biliniz. Ben de belediyenin bütçesi olanağı ölçüsünde yapabileceklerim konusunda kendileriyle belediye yönetimi adına görüştük. Ama bir de değerli emekçi arkadaşlarımızla, özellikle siz değerli kadın emekçilerle konuşmak istiyorum. Sorunlarınızı yüz yüze gelerek bir dinlemek istiyorum. Sizler de uygun görürseniz yukarıda bir çay içerek sizlerin arzularını, isteklerini bir de doğrudan dinlemeyi arzu ederim. Fakat şu da bir gerçek, yapılan her eylem, sık sık söylüyorum, bir haktır. Biz siyaset anlayışımızın gereği olarak sendikal mücadeleye, örgütlü mücadeleye, sendikanın üye yapma çabasına saygı gösteririz. Türkiye'nin yaşadığı bu zor ekonomik koşullarda taleplerinizin haklılığına inanıyorum. Tüm emekçilerin haklı taleplerini destekliyorum. Fakat belediyenin bütçesi sizin isteklerinizi karşılamaya yetecek düzeyde değil. Bir uzlaşı bulmak zorundayız. Bitmeyen grev yoktur. Mutlaka bu grevi bitireceğiz ama bir uzlaşıyla bitireceğiz. Üzüldüğüm nokta şu, iki aydan beri devam eden bu grev sürecinde sendikada maddi ve manevi olarak yıpranıyor. Siz aranızda yirmi beş otuz yıldan beri çalışan ve yirmi beş otuz yıldan beri sendikaya üye aidatı ödeyen arkadaşlarınız var. Ben de bu maksatla sendikaya teşekkür ediyorum. Çünkü sizler üye aidatlarınızı yirmi beş yıldır, otuz yıldır ödediniz. Sendikada sizin iki aydır maaşlarınızı ödüyor. Bu eylem devam ettiği sürece de ödemeye devam edecek. Ama arzumuz sendikaya daha fazla maddi bir yük oluşturmamak. Her ne kadar bordro ücretinden üzerinden maaşlarınızın yaklaşık dörtte birini ödüyor ise de daha fazla biz sendikaya yük olmak arzusunda değiliz.
Sizden yani başka.
Hep birlikte sorunu çözmek istiyoruz. Makul, anlaşılabilir ve en önemlisi de sürdürülebilir bir maaş bütçesi yapmak zorundayız. Takdir edersiniz ki isteklerinizi karşılamak için imza atmak çok kolaydır. Ama bugün ücret